Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesin sevdiği e, profiterol tarifi vereceğim. Herkes evde yapmaktan korkar tutturamam diye ama gelin hep birlikte tüm püf noktalarıyla yapalım. Hem de tek hamurdan üç çeşit ekler yapacağım size. Öncelikle muhallebimizin yapımından başlayalım çünkü soğuması gerekiyor. Bunun için iki buçuk su bardağı sütümüzü tencereye alıyoruz. bir buçuk çay bardağı toz şeker, iki çorba kaşığı un ve bir çorba kaşığı nişastayı ben birlikte ekliyorum. Ve bir adet yumurtayı güzelce çırpıyoruz. İyice homojen hale geldikten sonra ocağımızı orta ateşte yakıp karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi göz göz olana kadar kaynatıyoruz. Sonra ocağımızın altını kapatıp bir paket vanilya ve bir çorba kaşığı tereyağı veya katı yağ ekleyip iyice karıştırıyoruz. Ve soğumaya bırakıyoruz. Şimdi çikolata sosumuzun yapımına geçiyoruz. Bunun için iki su bardağı süt, bir su bardağı su, iki yemek kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı dolusu nişastamızı ekleyip güzelce çırpıyoruz. Ben iki adet e, sütlü çikolata kullandım, altmış gramlık. Siz isterseniz daha koyu bir renk almasını bitter çikolata kullanabilirsiniz. Ben bitter çikolatanın tadını pek sevmiyorum. Bir yemek kaşığı katı yağ ekliyorum ve iki yemek kaşığı kakao ekledikten sonra kıvam alana kadar karıştırıp soğumaya bırakıyorum. Şimdi asıl mesele hamurumuza geçiyoruz. Profiterol hamuru için yüz yirmi beş gram tereyağı eriyene kadar ocakta bekletiyoruz. Daha sonra bir su bardağı su, bir çay kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı toz şekeri hep birlikte karıştırıyoruz. Hemen arkasına bir su bardağı un ekliyoruz. Birkaç dakika güzelce çırpıyoruz. Burada biraz kolumuz çalışacak. Güzelce özleşene kadar çırptık. Daha sonra ocaktan alıp iyice soğutuyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Soğuması lazım çünkü yumurtamız pişer. Ve üç tane yumurtayı tek tek yedire yedire ekliyoruz. Burada ilk başta yumurtayı kırdıktan sonra gördüğünüz gibi cıvıyor hamurumuz. Çırptıkça tekrar onu özümsüyor. Böyle böyle yedire yedire üç yumurtayı kırıyoruz. Buradaki püf nokta bu. İyice çırpıyoruz. Daha sonra sıkma hamurun torbasına aldım ben. Küçük küçük olanlar profiterol için, biraz büyükler bunlar Hindistan cevizli muhallebi için. İnce uzun olanlar da çilekli ekler için yaptım ben arkadaşlar. Daha sonra kaşığımızla ıslatarak kaşığımızın arkasını üzerlerini düzlüyoruz gördüğünüz gibi.
Süslemelerimizi de bu şekilde yapıyoruz. Ekler, çilekli ekler için ikiye bölüp aralarına muhallebi ve çilek koyuyoruz arkadaşlar. Bu Hindistan cevizli profiterol, çikolata sevmeyenler için içerisine muhallebi koyduk. Dışarısına da biraz muhallebi koyup Hindistan cevizli, cevizine batırıyoruz. Profiterol hamuru da gördüğünüz gibi içine gene muhallebi, üzerine çikolata sosu ekliyoruz. Hindistan cevizlimiz ve çilekli eklerimiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Emin olun çok güzel kabarıyorlar. Hamurlarınızı, bezelerinizi çok küçük tutun. Ve iki yüz derece fırında iyice kuruyana kadar, kızarana kadar pişiriyoruz. Önemli olan bu, ağzını hiç açmıyoruz. Gördüğünüz gibi çikolata sosumuzu da üzerine döküyoruz. Afiyet olsun. Güzel videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.